Hoş geldiniz. Bugün hepimizin içinde bulunduğu o kalabalık, gürültülü dünyada hani böyle parlamak isteyen fikirlerin yolculuğuna çıkıyoruz.
Evet, yani nasıl oluyor da bazı fikirler öne çıkıyor, değil mi?
Aynen. Nasıl oluyor da bazıları diğerlerinden sıyrılıp orijinal damgasını yiyor? Ve nasıl bazı ürünler, hizmetler adeta bir mor inek gibi dikkat çekip konuşuluyor?
Evet, Mor İnek, Seth Godin.
İşte bu soruların peşine düşeceğiz bugün. Elimizdeki kaynaklar Adam Grant'in Orijinaller kitabı ve Seth Godin'in o kültleşmiş Mor İnek çalışması.
İki çok güçlü kaynak.
Kesinlikle. Amacımız bu iki önemli eseri sizin için harmanlayıp orijinalliğin ve fark yaratmanın özünü damıtmak. İster yeni bir fikir filizlendiriyor olun, ister piyasadaki yenilikleri anlamaya çalışın. Bu sohbet size hem ilham hem de somut araçlar sunmayı hedefliyor.
Güzel bir hedef. Başlayalım o zaman.
Her şey belki de Adam Grant'ın büyük bir fırsatı kaçırmasıyla başlıyor. Hani kurucuları ona gelip gözlükleri internetten satacağız dediğinde.
Evet, Warby Parker hikayesi.
Aynen. Fikir kulağa o kadar da radikal gelmiyor o an ama Grant yine de yatırım yapmayı reddediyor.
Ve sonra ne oluyor?
O şirket Warby Parker milyarlarca dolarlık bir deve dönüşüyor. Acayip bir durum.
İnanılmaz. İşte bazen en bariz görünen fırsatlar kaçabiliyor.
Ya da Seth Godin'in o meşhur benzetmesi. Yüzlerce kahverengi ineğin otladığı bir tarlada ancak bir mor inek fark edilir.
Evet, o metafor çok güçlü.
Peki bu tam olarak ne demek? Bir fikri nasıl mor yaparız ya da bir fikrin orijinal olduğunu nasıl anlarız? Gelin bu kavramların biraz derinine inelim.
Hadi bakalım. Grant'la başlayalım mı? Orijinallik ne demek?
Olur. İlk durak Adam Grant ve orijinal kavramı. Grant'e göre orijinal olmak, ille de dünyayı yerinden oynatacak acayip bir fikir bulmak demek değil aslında.
Daha çok bir bakış açısı, değil mi?
Tam olarak daha çok etrafımızdaki varsayılan ayarları sorgulamakla ilgili. Hani hep öyle kabul ettiğimiz, üzerine pek düşünmediğimiz şeyler var ya,
Evet, kanıksadığımız durumlar.
işte onları masaya yatırıp acaba daha iyi bir yolu olabilir mi diye sormak. Grant buna vuja de diyor. Yani çok tanıdık bir duruma sanki ilk kez görüyormuş gibi yepyeni bir gözle bakabilme hali.
Vuja de, <laughs> dejavunun tersi gibi yani, ilginç.
Aynen. Warby Parker kurucularının yaptığı tam da buydu. Yıllardır gözlük kullanıyorlardı ama bir gün durup "Yahu neden gözlük almak bu kadar pahalı ve zahmetli?" diye sordular. Yani varsayılanı kabul etmeyi reddettiler.
Kesinlikle bu vuja deyanları ve varsayılanı sorgulama dürtüsü orijinalliğin fitilini ateşleyen şey bence de.
Ama ilginç bir nokta var. Grant, orijinallerin, yani bu sorgulamayı yapan girişimcilerin genellikle sanıldığı gibi gözü kara risk tutkunları olmadığını söylüyor.
Aa, öyle mi? Hep tam tersi düşünülür halbuki.
Evet, hatta yapılan bir araştırma var. Başarılı girişimcilerin genel nüfusa göre daha fazla riskten kaçınma eğiliminde olduğunu bile gösteriyor.
Çok şaşırtıcı.
Warby Parker'ın kurucularından biri de geriye dönüp baktığında kendime gözümü karartıp bu işe girişiyormuş gibi hissetmiyordum diyor. Onlar için bu yani daha hesaplanmış bir adımdı.
Planlı bir adım yani.
Aynen. Hatta başlattıkları o meşhur ücretsiz evde deneme programı var ya, o kadar popüler olmuş ki talebe yetişemeyip 48 saat içinde askıya almak zorunda kalmışlar.
Vay canına.
Bu hem fikrin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor hem de kurucuların aslında ne kadar kontrollü gittiğini, yani öyle körü körüne atlamamışlar.
Anladım. Peki ya yaratıcılar kendi en iyi fikirlerini hemen fark edebiliyorlar mı? Grant bu konuda ne diyor?
Heh, orası da ilginç. Grant'in anlattıklarına bakılırsa durum pek de öyle değil.
Nasıl yani?
Mesela Beethoven, hepimizin bildiği o meşhur 5. Senfoni'nin ilk bölümünü bestelediğinde başta fazla kısa bulup bir kenara koymuş. Düşünebiliyor musun?
Ciddi misin? Beşinci Senfoni.
Evet, sonradan dönüp üzerinde tekrar çalışmış. Ya da Picasso, başyapıtı Guernica için tam 79 farklı eskiz yapmış ve resimdeki bazı kilit figürler için en son yaptığı eskizleri değil, ilk çizimlerinden bazılarını kullanmış.
Demek ki en parlak fikirler bile yaratıcısının gözünden kaçabiliyor ya da zamanla olgunlaşıyor. Hemen anlaşılmıyor yani.
Aynen öyle. Bu da bizi çok önemli bir noktaya getiriyor. Nicelik, yani üretilen fikirlerin sayısı. Grant'in vurguladığı gibi ne kadar çok deneme yaparsanız gerçekten değerli ve orijinal bir şeye denk gelme olasılığınız o kadar artıyor.
Yani kalite kadar nicelik de önemli diyorsun.
Kesinlikle. Düşünsenize, Mozart 600'den fazla eser bestelemiş. Ama bugün kaç tanesi sürekli çalınıyor? Beethoven için bu sayı 650, Bach için 1000'den fazla.
Evet, doğru. Hepsi başyapıt değil tabii.
Einstein gibi bir dehanın bile yayımlanmış 248 makalesinin çok büyük bir kısmı bilim dünyasında pek ses getirmemiş. Yani mesele tek bir dahiyane fikir beklemek değil, sürekli üretmek ve o üretim bolluğu içinden cevherleri ayıklayabilmek.
Çok mantıklı. Hani bir içerik sitesi vardı, Upworthy.
Evet, onların başlık denemeleri meşhurdur.
Viral olacak, yani hızla yayılacak bir başlık bulmak için en az 25 farklı başlık deniyorlarmış. Bu da tam dediğini destekliyor, nicelik prensibi.
Aynen öyle. Denemekten çekinmemek lazım.
Tabii orijinalliğin önünde büyük engeller de var, değil mi? Mesela reddedilme korkusu.
Olmaz mı? En büyük engellerden biri o.
Michelangelo'yu düşünün. Papa ona Sistine Şapeli'nin tavanını boyama görevini verdiğinde o kadar istememiş ki.
Kendini heykeltıraş olarak görüyormuş çünkü, değil mi?
Evet, ressam değilim demiş. Hatta bu görevden kaçmak için Floransa'ya gitmiş. 2 yıl sonra Papa'nın ısrarıyla ancak işe koyulmuş ve ortaya o muazzam eser çıkmış.
İnanılmaz bir direnç ama sonuç harika.
Benzer bir korku Kopernik'te de var. Dünyanın güneş etrafında döndüğünü keşfetmiş ama kilisenin ve meslektaşlarının tepkisinden, yani alay edilmekten o kadar çekinmiş ki.
Ne kadar saklamış fikrini.
Tam 22 yıl boyunca kendine saklamış bu devrimsel bulguyu. Neredeyse ölüm döşeğindeyken bir kardinal ve genç bir matematikçinin ısrarlarıyla yayımlanabilmiş eseri.
22 yıl. Dile kolay zamanlama meselesi de çok kritik burada tabii.
Evet, Grant da ona değiniyor değil mi? İlk olmak her zaman iyi değil diyor.
Aynen, hatta çoğu zaman erken davranmanın geç kalmaktan daha riskli olabileceğini savunuyor. 1840'larda Macar doktor Ignaz Semmelweis'in hikayesi çok trajik bir örnek bu konuda.
Neydi o hikaye?
Semmelweis, doktorların el yıkamasının doğum sırasındaki ölümleri inanılmaz derecede azalttığını keşfediyor ama fikir o kadar radikal bulunuyor ki görmüyor.
Kabul görmüyor yani.
Meslektaşları onu aşağılıyor, dışlıyor, hatta sonunda bir akıl hastanesine kapatılıyor ve orada ölüyor. Fikirlerinin değeri ancak yıllar sonra mikrop teorisinin kabul görmesiyle anlaşılıyor.
Çok acı. Max Planck'ın bir sözü vardı sanırım bununla ilgili.
Evet, Nobel ödüllü fizikçi Max Planck'ın şu sözü durumu çok iyi özetliyor. Yeni bir bilimsel gerçek rakiplerini ikna ederek zafer kazanmaz, daha ziyade rakipleri eninde sonunda öldüğü için kazanır.
Vay be. Yani bazen beklemek mi gerekiyor?
Bazen stratejik olarak beklemek, fikrin olgunlaşmasını sağlamak veya pazarın hazır olmasını beklemek daha akıllıca olabilir. Grant buna stratejik erteleme diyor.
Mantıklı.
Leonardo da Vinci başyapıtı Son Akşam Yemeği'ne 46 yaşında, Mona Lisa ise 50'li yaşlarında tamamlamış. Mark Twain, Huckleberry Finn'e 49 yaşında, belli bir plan olmadan deneme yanılmayla yazmış.
Martin Luther King Jr.'ın konuşması da öyleymiş galiba.
Evet, o unutulmaz "Bir rüyam var" konuşması. Konuşmayı yaptığında 34 yaşındaydı ama o noktaya gelene kadar yaklaşık 20 yıldır sivil haklar üzerine konuşmalar yapıyor, farklı ifadeler deniyordu sürekli. O anki etki yılların birikimi ve denemelerinin bir sonucuydu aslında.
Yani sabır ve deneme yanılma çok önemli. Grant ayrıca orijinalliği besleyen bazı ilginç dış faktörlerden de bahsediyor. Mesela farklı kültürlerde yaşamak veya çalışmak gibi.
Evet, o da ilginç bir bulgu. Moda direktörleri üzerine bir araştırma vardı sanırım.
Aynen.
Yurt dışında özellikle kültürel olarak kendilerininkinden farklı ülkelerde ne kadar uzun süre ve derinlemesine deneyim yaşarlarsa tasarladıkları koleksiyonların o kadar yaratıcı bulunduğunu göstermiş.
Kültürel çeşitlilik yaratıcılığı tetikliyor demek ki.
Bir de doğum sırası meselesi var. Araştırmalar ailedeki küçük kardeşlerin genellikle statükoya meydan okumaya daha isyankar olduğunu gösteriyormuş.
Cidden mi? Küçük kardeşler daha mı orijinal oluyor yani?
Beyzbolda riskli bir hamle olan kale çalma ustalarının veya ünlü komedyenlerin çoğunlukla küçük kardeşleri olması ilginç bir bulguymuş mesela.
Vay canına, hiç düşünmemiştim.
Bir de rol modellerin gücü var tabii. Mesela Harry Potter okuyan çocuklarla ilgili bir çalışma vardı.
Evet, onu duymuştum. Ön yargıları azaltıyordu.
Evet, kitaptaki farklı gruplara yönelik ön yargı ve ayrımcılık temaları nedeniyle gerçek hayattaki marjinal gruplara karşı daha az önyargılı olabildiklerini gösteren çalışmalar varmış. Rol modellerin etkisi yani.
Çok ilginç gerçekten. Grant'in kitabı dolu böyle detaylarla.
Kesinlikle. Peki, diyelim ki Grant'in bahsettiği gibi varsayılanları sorguladık, niceliğe önem verdik, korkularımızı aştık ve ortaya potansiyeli olan bir fikir çıkardık.
Evet, o aşamaya geldik diyelim.
Şimdi sıra Seth Godin'in alanına giriyor. Bu fikri kalabalıkta nasıl fark edilir kılarsınız? Yani nasıl bir mor inek yaratırsınız?
Ha, işte Godin'in uzmanlık alanı.
Godin'e göre bu günümüz dünyasında bir seçenek değil, bir zorunluluk. Çünkü eski oyunun kuralları değişti diyor.
Ne değişti peki?
Godin'in TV endüstri kompleksi adını verdiği dönem, yani bol reklamla, kitle iletişim araçlarıyla ortalama ürünleri herkese satma dönemi artık bitti diyor.
Neden bitmiş?
Çünkü hepimiz inanılmaz bir bilgi ve seçenek bombardımanı altındayız. Dikkatimiz çok sınırlı ve sıradan sıkıcı olana ayıracak ne vaktimiz ne de isteğimiz var.
Çok doğru. Her yerden bir şey fışkırıyor.
Godin'in temel argümanı aslında bir paradigma değişimi öneriyor. Eskiden şirketler nasıl düşünürdü?
Önce ürünü yapalım, sonra pazarlamasını düşünürüz gibi mi?
Aynen. Önce güvenli, ortalama bir ürün yapalım, sonra onu bol reklamla, akıllı pazarlama taktikleriyle satmaya çalışırız. Godin diyor ki, bu yol artık çıkmaz sokak.
Peki yerine ne öneriyor?
Bunun yerine yapılması gereken şu. Öyle sıra dışı bir ürün ya da hizmet yarat ki, doğru insanlar onu arasın, bulsun ve hakkında konuşsun.
Yani ürünün kendisi pazarlama aracı oluyor.
Tam olarak. Burada kilit nokta şu. Pazarlama, ürün hazırlandıktan sonra üzerine sürülen bir cila değil. Pazarlama, ürünün tasarımının, ruhunun, DNA'sının ta kendisi olmalı.
Çok iddialı bir yaklaşım.
Eğer ürününüz, hizmetiniz kendi başına kayda değer, konuşulmaya değer, yani sıra dışı değilse, dünyanın en iyi reklam kampanyasını da yapsanız insanlar onu görmezden gelecektir diyor.
Burada asıl büyüleyici olan pazarlamanın tanımının ve yerinin değişmesi.
Evet, bu gerçekten önemli bir ayrım.
Godin'in verdiği örnekler bu değişimi çok net gösteriyor. Mesela Volkswagen Beetle. Orijinal kaplumbağa, evet harika reklamlarla satıldı, tam bir TV endüstri kompleksi başarısıydı. Ama yıllar sonra çıkan yeni Beetle'da.
O daha çok tasarımıyla konuşuldu, değil mi?
Aynen öyle. Reklamdan çok tasarımıyla, kendisiyle konuşulan bir mor inek oldu. Ya da Tide deterjanını düşünün. Procter & Gamble yıllarca Tide'ı hep biraz daha iyi, biraz daha beyazlatıcı yapmaya çalıştı.
Ama bir yerden sonra fark etmez oldu herhalde.
Tam olarak. Bir noktadan sonra tüketiciler yeterince iyi zaten demeye başladı. O küçük iyileştirmeler artık kimsenin umrunda değildi çünkü ürün artık sıra dışı değildi, sıkıcıydı.
Sıradanlaşmıştı yani.
Diğer yandan Otis asansörlerinin yaptığına bakın. Asansörün hızını artırmak yerine bekleme süresini kısaltmak için insanları binmeden kat numaralarını girmeye yönlendiren bir sistem geliştirdiler.
Aa evet, o akıllı asansörler.
İşte bu soruna sıra dışı bir bakış açısıydı. Ya da Herman Miller'ın Aeron sandalyesi. O radikal tasarımıyla ofis koltuğu kavramını yeniden tanımladı ve kendi başına bir pazarlama aracı oldu.
Evet, o sandalye bir ikon oldu resmen.
İşte işin gerçekten heyecan verici kısmı burası. Bu ürünler kendileri için konuşuyor. Pazarlamayı kendi üzerlerinde taşıyorlar.
Peki bu sıra dışılığı nasıl yakalayacağız? Godin'in en kışkırtıcı önerilerinden biri, herkese ulaşmaya çalışmaktan vazgeçmek.
Nasıl yani? Kitlelere ulaşmak hedef değil mi normalde?
Geleneksel pazarlama mantığının tam tersi. Kitlelere değil, küçük ama etkili bir gruba odaklanın diyor. Kim bu grup? Yeniliğe açık olanlar, yani erken benimseyenler.
Evet.
Ve daha da önemlisi, duydukları iyi şeyleri etraflarına anlatma, yayma potansiyeli yüksek olanlar, yani hapşırıkçılar.
Hapşırıkçılar mı? İlginç bir terim.
Evet, Godin bu hapşırıkçıları bir fikrin yayılmasındaki kilit taşıyıcılar olarak görüyor. Onlar adeta fikrinizin virüs gibi yayılmasını sağlayan enfeksiyon vektörleri. Fikir önce bu küçük, tutkulu gruba bulaşır, onlar aracılığıyla da daha geniş kitlelere, ana akıma doğru yol alır.
Anladım. Yani influencer marketing gibi bir şey mi bu?
Tam olarak değil, daha organik bir yayılma. Bu yaklaşım aslında Adam Grant'in orijinallerde bahsettiği bir fikri hayata geçirmek için destek toplama, benzer düşünen insanlarla bir koalisyon kurma stratejileriyle de çok örtüşüyor.
Büyük resmi düşünürsek mesele kitleleri değil, doğru etkileyicileri yani o hapşırıkçıları hedeflemek.
Nişlere odaklanmanın gücünü gösteren çok güzel örnekler var aslında. Mesela Yeni Zelanda, dünyaya yeni bir kivi türü olan altın kiviyi, hani Zespri markasıyla nasıl tanıttı biliyor musun?
Nasıl? Her yere reklam mı verdiler?
Hayır. Her süpermarkete yığılarak değil. Önce çok özel bir nişe odaklandılar. Geliri yüksek, yeni tatlara açık, gurme damak zevkine sahip Latin kökenli tüketiciler.
İlginç bir hedef kitle seçimi.
Bu grup ürünü sevdi, konuştu ve fikir oradan yayıldı. Ya da Tracy adında bir halkla ilişkiler uzmanının hikayesi var. Başlangıçta her sektörden müşteriye hizmet vermeye çalışırken zorlanıyormuş.
Sonra ne yapmış?
Radikal bir karar almış ve sadece tek bir alana odaklanmış: plastik cerrahlar. Kısa sürede bu dar alanda dünyanın en tanınmış uzmanlarından biri haline gelmiş.
Odaklanmak işe yaramış yani.
Veya Logitech örneği. Yıllarca kendilerini bir teknoloji şirketi olarak görmüşler. Sonra bir aydınlanma yaşamışlar ve biz aslında teknoloji değil, moda işindeyiz demişler.
Fareleri, klavyeleri falan daha şık yapmaya başladılar, değil mi?
Hani sadece işlevsel değil, aynı zamanda şık, kişisel bir ifade biçimi olmasına odaklandılar ve pazar paylarını katladılar. Bunların hepsi belirli bir nişi hedefleyip orada sıra dışı olmanın ne kadar güçlü olabileceğini gösteriyor.
Kesinlikle. Herkese hitap etmeye çalışmak yerine doğru kitleye sıra dışı bir şey sunmak. Ama tabii sıra dışı olmak illaki Godin'in outrageous dediği gibi şok edici, skandal olmak anlamına gelmek zorunda değil.
Evet, o dengeyi kurmak lazım.
Mesela Amerika'daki Hooters restoran zinciri gibi örnekler var. Hedef kitlesi için dikkat çekici ama genel kamuoyu için rahatsız edici olabilecek bir çizgide duruyorlar. Önemli olan hedeflediğiniz kitle için neyin konuşulmaya değer olduğunu bulmak ve o dengeyi kurmak.
Anladım. Ama Godin'in bir uyarısı da vardı sanki.
Evet, en can alıcı uyarısı şu, bugünün dünyasında en riskli strateji güvenli oynamaktır. Yani sıkıcı, ortalama, kimseyi rahatsız etmeyen ama kimseyi de heyecanlandırmayan ürünler yapmak.
Neden riskli peki?
Eleştiriden korktuğu için vasatlığa sığınanlar, Godin eski, kişiliksiz Buick arabalarını örnek verir, eninde sonunda başarısız olmaya mahkumdur diyor. Neden? Çünkü kimse onları fark etmez, kimse onlar hakkında konuşmaz, görünmez olurlar. Sıkıcı olmak ölümcül yani.
Çok net bir mesaj.
İşte tam bu noktada Grant'ın fikir üretme tavsiyeleriyle Godin'in sıra dışılık arayışı birleşiyor sanki.
Nasıl birleşiyor?
Grant ne diyordu? Orijinal bir fikir bulma şansınızı arttırmak için ürettiğiniz fikir sayısını bilinçli olarak artırın. Mesela 3'e katlayın. Farklı departmanlardan, farklı geçmişlerden insanları beyin fırtınasına dahil edin.
Evet, nicelik ve çeşitlilik.
Godin ise bu üretilen fikirleri süzecek bir filtre sunuyor adeta. Sıra dışılığı hedefleyen bir kontrol listesi öneriyor. Ürününüz yeterince dayanıklı mı? Kullanımı kolay mı ama aynı zamanda özel mi? Boyutu ilgi çekici mi? Biraz can sıkıcı olabilir mi dikkat çekmek için? Haber değeri taşıyor mu? Belli bir şeye odaklanıyor mu? Çevresel etkisi nasıl? Çok mu karmaşık yoksa aşırı mı basit?
Yani fikri her açıdan zorlamak, sıradanlıktan çıkarmak için sorular.
Aynen. Bu gibi sorularla fikri zorlamayı, sıradanlıktan uzaklaştırmayı hedefliyor. Doktor Bronner sabunlarının o felsefi metinlerle dolu, neredeyse çılgın ambalajını düşünün.
Evet, o ambalajlar acayip gerçekten.
Ya da Kürad'ın çocuklar için çıkardığı koleksiyonlu karakterli yara bantlarını. Veya J. Peterman kataloğunun o abartılı, edebi metinlerle dolu, hatta Seinfeld dizisinde bile dalga geçilen kendine özgü tarzını.
Hepsi kendi çapında mor inek olmuş örnekler.
Aynen. Bunların hepsi farklı yollarla da olsa ortalama olmaktan kaçıp sıra dışı olmayı başarmış örnekler. Yani şunu anlıyoruz. Sıra dışılığın tek bir tarifi yok. Yaratıcı olmak lazım.
Tabii ki bu orijinal fikirleri hayata geçirme ve sıra dışı ürünler yaratma yolculuğunda engeller de kaçınılmaz. Adam Grant özellikle grup düşüncesi, groupthink tehlikesine karşı uyarıyor.
Neydi o tam olarak? Herkesin aynı fikirde olması mı?
Gibi. Hani bir grup içinde uyumlu olma, çatışmadan kaçınma baskısı o kadar artar ki kimse aykırı ama potansiyel olarak parlak bir fikri dile getirmeye cesaret edemez. Kennedy yönetiminin Küba'daki Domuzlar Körfezi çıkarması fiyaskosu bu tuzağın klasik bir örneği olarak gösterilir.
Yani herkes evet efendim dediği için hata yapılıyor.
Aynen. Peki bu tuzağa düşmemek için ne yapmalı? Grant, şeytanın avukatı rolünü öneriyor. Yani grubun içinde bilinçli olarak birini alınan kararlara itiraz etmekle, varsayımları sorgulamakla, olası riskleri gündeme getirmekle görevlendirmek.
Bilinçli muhalefet yani.
Evet. Ünlü yatırım fonu Bridgewater Associates gibi bazı başarılı şirketler bu tür eleştirel düşünceyi ve açık tartışmayı teşvik eden mekanizmaları kurum kültürlerinin bir parçası haline getirmişler.
Bu da önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Her zaman fikir birliğine varmak gerçekten en iyi sonuç mudur? Yoksa çatışma daha iyi sonuçlar doğurabilir mi?
Çok düşündürücü. Fikirlerimizi başkalarına, özellikle de yatırımcılara veya destek aradığımız kişilere sunarken şaşırtıcı bir şekilde dürüstlük de çok işe yarayabiliyormuş. Grant buna sarih etkisi diyor.
Sarih etkisi. Nedir o?
Örnek olarak Bubble adlı bir internet sitesinin kurucusu Rufus Griscom'u anlatıyor. Griscom, potansiyel yatırımcılara sunum yaparken genellikle yapıldığı gibi sadece şirketinin parlak yönlerini anlatmakla kalmamış.
Ne yapmış peki? Zayıflıkları mı anlatmış?
Aynen. Açıkça zayıflıklarını, önündeki riskleri ve iş modelindeki potansiyel sorunları da dile getirmiş. Bu beklenmedik dürüstlük şüpheci yatırımcılarda ona karşı bir güven duygusu yaratmış.
Ve sonuç, yatırım almış mı?
Almış, hem de Disney şirketi satın almış ve Griscom'a da yöneticilik teklif etmiş. Dürüstlük işe yaramış yani.
Vay canına. Güven oluşturmak ne kadar önemli demek ki. Godin de benzer bir noktaya parmak basıyor sanki sloganlarla ilgili.
Evet, ne diyordu? Slogan sadece reklam metni değil.
Değil, aynı zamanda o fikri yayıracak hapşırıkçılar için bir nevi senaryo olduğunu söylüyor. Yani o fikrin neden değerli olduğunu ve neden başkalarına anlatılması gerektiğini hatırlatan, onların işini kolaylaştıran kısa ve öz bir araç olmalı slogan. Dürüstlük bu senaryonun inandırıcılığını arttırıyor tabii.
Anladım. Hem akılda kalıcı hem de yaymaya teşvik edici yani.
Bir diğer hayati konu da ölçümleme. Godin geleneksel kitle pazarlamacılarının genellikle ölçüm yapmaktan kaçındığını söylüyor. Neden? Çünkü sonuçların, özellikle de başarısızlıkların can sıkıcı olabileceğini düşünüyorlar.
Yani kötü haber duymak istemiyorlar.
Gibi. Ancak bir mor inek yaratmak istiyorsanız, ölçümleme sizin can damarınız olmalı. Hangi denemenizin işe yaradığını, hangisinin yaramadığını, hangi mesajın yankı bulduğunu, hangi ürün özelliğinin dikkat çektiğini sürekli olarak ölçmeniz, analiz etmeniz ve stratejinizi bu verilere göre anında ayarlamanız gerekiyor.
Veriye dayalı karar almak yani.
Kesinlikle. Hızla değişen moda dünyasında Zara'nın başarısı buna mükemmel bir örnek. Mağazalarındaki ürünleri müşterilerin tepkilerine göre birkaç haftada bir yenileyebilmeleri bu sürekli ölçümleme ve adaptasyon yetenekleri sayesinde mümkün oluyor.
Evet, Zara bu konuda çok başarılı gerçekten. Peki, tüm bu konuştuklarımız sizin için, yani dinleyicimiz için ne ifade ediyor?
Evet, dinleyicilerimiz kendi hayatlarına nasıl uyarlayabilirler bunları?
Kendi hayatınızda, işinizde ya da ilgi alanlarınızda sorgulamadan kabul ettiğiniz hangi varsayılanlar var acaba? Etrafınızda gördüğünüz hangi kahverengi inekler, yani sıradan, fark edilmeyen, kanıksanmış durumlar, ürünler veya hizmetler var?
Belki de ilk adım bu sıradanlığın farkına varmak, değil mi?
Kesinlikle. Sonra da onların yerine dikkat çekecek, konuşulacak bir mor inek koyma potansiyelini düşünmek.
Nasıl başlanır peki? Belki Grant'in önerdiği gibi bir konuda ürettiğiniz fikirlerin sayısını bilinçli olarak artırarak.
Ya da Godin'in cesaretlendirdiği gibi kendi alanınızda bu asla yapılamaz denilen, denenmemiş bir şeyi denemeye cüret ederek.
Peki bütün bunların anlamı ne sizce? Belki de harekete geçme zamanıdır. Ne dersiniz?
Olabilir.
Bugün gördük ki orijinallik ve sıra dışılık sadece şanslı bir azınlığa bahşedilmiş sihirli bir dokunuş değil aslında.
Daha çok bir beceri, bir yaklaşım gibi.
Aynen. Aksine bilinçli bir çaba, bir zihniyet meselesi. Varsayılanları cesurca sorgulamayı, stratejik düşünmeyi, fikirlerin insanlar arasında nasıl yayıldığını anlamayı ve belki de en önemlisi o reddedilme ve başarısızlık korkusunun üzerine gitmeyi gerektiriyor.
Korkuyu yenmek şart.
İster sıfırdan bir girişim başlatıyor olun, ister mevcut işinize yeni bir heyecan katmak isteyin, ister sadece etrafınızdaki dünyaya daha taze, daha meraklı gözlerle bakmayı arzulayın, bugünkü sohbetimizdeki ilkeler size bir pusula olabilir diye umuyoruz.
Umarım faydalı olmuştur. Unutmayın, Adam Grant bize en yaratıcı beyinlerin bile kendi en iyi işlerini her zaman ilk bakışta tanıyamayabileceğini.
Evet, Beethoven örneği gibi. Ve bu yüzden çok sayıda fikir üretmenin, yani niceliğin önemli olduğunu hatırlatıyor. Seth Godin ise günümüzün dikkat ekonomisinde güvenli oynamanın, yani sıkıcı olmanın aslında en büyük risk olduğunu.
Çünkü fark edilmemek yok olmak demek, aynen öyle. Fark edilmemenin yok olmak anlamına geldiğini vurguluyor. Belki de bu sohbetten sonra kendinize sormanız gereken en kışkırtıcı soru şudur. Grant'in Vujade kavramını, yani tanıdık olana yepyeni bir gözle bakmayı, Godin'in o tutkulu adanmış bir konunun delisi olan tüketiciyi tanımlayan otoku arayışıyla birleştirirsek,
Evet, bu ikisi birleşince ne çıkar?
sizin çok iyi bildiğiniz, içinde yaşadığınız o tanıdık dünyada hangi taze bakış açısı bugüne kadar gözden kaçmış bir tutkuyu, karşılanmamış bir ihtiyacı ya da çözülmeyi bekleyen can sıkıcı bir sorunu ortaya çıkarabilir? Ve bu keşif sizin tarafınızdan sıra dışı, dikkat çekici bir çözümle doldurulmayı bekleyen bir mor inek fırsatı olabilir mi?
Güzel bir soru. Üzerine düşünmeye değer.